Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımın değerli izleyicileri Özge Yağız ve Gökberk Demirci, yeni haberimiz var sizlere. Yeni haberimiz, Yemin dizisi sezon finalinden sonra geri dönüyor. Çekimlere başlayan Yemin dizisi Özge Yağız'sız diziye başlayacak. Bakalım nasıl bir oyuncular gelecek. Gökberk Demirci kiminle oynayacak? Bunu bilmek isterseniz kanalımızı izleyin. Şimdi setten size Gökberk Demirci'den yeni bir kadromuz var. Buyurun izleyin. İyi seyirler, hoşça kalın.
Gökberk'i alalım hazırlığa.
Gökberk Bey sizi hazırlığa alacaklarmış.
Bir zahmet.
Evet.
Yediyseniz içtiyseniz o zaman hadi.
Hadi artık lütfen. Bakın ben hazırım.
Az ye biraz.
Gökberk'i alalım hazırlığa.
Gökberk Bey sizi hazırlığa alacaklarmış.
Bir zahmet.
Evet.
Yediyseniz içtiyseniz o zaman hadi.
Hadi artık lütfen. Bakın ben hazırım.
Az ye biraz.